Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doktor Mahmut. Almanya'da doktorluk sürecinin ilk videosuyla karşınızdayım. Öncelikle beni tanımayanlar için kendimi tanıtayım. Ben İnönü Üniversitesi'nden Malatya'dan iki bin yirmide mezun oldum. O zamandan beri böyle bazı kararsızlıklar, kararlılıklarla beraber Almanya sürecine karar verdim ve şu an yakın zamanda C bir sertifikamı alarak karşınızdayım. Almanya sürecini böyle araştırdıklarımla beraber anlatmak istiyorum. Önce kendim bu konuya, bu sürece nasıl karar verdim ondan bahsedeyim. iki bin yirmide böyle mezun olmadan önce öğrencilikte daha başladı benim böyle yurt dışı ma- maceram. Öncelikle bir Amerika'yı düşündüm, U S M L E'yi. O sıralar bir İngilizce falan çalıştım böyle çok fazla. Hatta beşinci sınıfta falan böyle enfeksiyon stajındayken onun sınavına çalışmayıp İngilizce çalıştığımı hatırlıyorum yani. Sonrasında mecburiye atandım. Mecburi'de de bir arkadaşımla beraber İngiltere'ye gitmeye karar verdik. Böyle daldan dala atladım gibi göründü ama aslında böyle çok fazla dışa, yurt dışında akrabam olmadığı için bu süreç de bana korkutucu geliyordu. Ondan dolayı öyle oldu. İngilizce öğrendim ben. Sonra da evlendim. Eşimle beraber Almanca'ya karar verdik. Çünkü Almanya'da biraz akrabaları vardı. Bize destek olacağını düşündük. Ve ek olarak da Almanca hani çok zor gelmedi açıkçası. Bu dili halledebileceğimizi düşündük birkaç bir süre boyunca. Bu şekilde karar verdik. Ama karar sürecimiz gerçekten çok zorlu oldu. Böyle hatırlıyorum, sahilde yürürken falan sürekli bunu konuşuyorduk. Ya gitmeli miyiz, gitmemeli miyiz? Bak şu eksisi var. Biz bu eksiği halledebilir miyiz? E tamam onu hallettik, bunu yapabilir miyiz? Ne artıları var? Artıları var mı? Maaş artacak mı? İyi geçinecek miyiz? Böyle bir sürü soru vardı yani kafamızda. Ama en sonunda şöyle bireysel olarak şuna karar verdik. Bizim gerçekten şöyle artıları ve eksileriyle şöyle bir önümüze bir kağıt koyduğumuz zaman artılarının, Almanya'nın artılarının bizim için daha fazla olduğuna karar verdik ve sürece başladık. Sürece başladıktan sonra gerçekten böyle bir çorap söküğü gibi geliyor yani devamı. Çok böyle hızlı bir şekilde ilerliyor. Hemen Almanca sürecine başladık. Evraklar gönderdik falan derken süreç çok hızlı ilerliyor yani. Ben de size şöyle kendi o süreçte araştırdıklarımı, hangi artıları var Almanya'nın, hangi eksileri var, onları size tek tek vereceğim. Şunu vermeyeceğim. Türkiye'de hangi eksiler var? Türkiye'de hangi artılar var? Ya onu zaten siz zaten çok iyi biliyorsunuz. Abi Türkiye'nin içerisindeydiniz yani. Ben de mesela bir tane eksi olarak kendi kafamda Türkiye'deki eksi olarak Almanya, Türkiye'deki çalışma sürecini çok kötü görmüştüm mesela çalıştığım zamanlar. İnternlükte falan hep şunu düşünüyordum. Ya ben böyle mi çalışacağım? otuz altı saat vardı mesela o sıra, şu an kalktı. otuz altı saat çalışmak bana ızdırap gibi geliyor. Zordu yani. Bundan dolayı buna karar verdim. Artılarından başlamak istiyorum Almanca'nın. Böyle te-, bilgisayarda da kaydettim. Böyle biraz daha güzel bir video olsun diye. Birinci artısı, Almanya'da alım gücü daha iyi. E bunu herkes zaten hemfikir yani. Almanya'da aldığımız şeyle bir iPhone'la maaşla dört iPhone alabiliyorken Türkiye'de aldığımız maaşla bir tane iPhone alabiliyoruz. Sadece buna bakıyorum yani. Ya da Almanya'da arabayı daha iyi alıyorsun. Ha, konutu daha az alabilirsin. Ya bu genel olarak bakmıyorum. Yani bir tane eksi alırsın, bir tane artı alırsın. O önemli değil. Almanya'da daha iyi geçineceğim yani. Bunu ben emin oldum açıkçası. Kendi aile yapıma da düşünerek oldum. E şimdi anestezi teknikeri. Mesela Türkiye'de teknikerler daha az maaş alıyor. Yurt dışında bir tık daha fazla alıyor. Yani böyle gelir dengemi falan yaparak ben Almanya'da daha iyi geçineceğime karar verdim. Bu benim tek kararım değildi. Bak yanlış anlamayın. Genel olarak verdim. Ben gerçekten geriye dönsem ve sadece tek beni ikna eden şey bu olsaydı yapmazdım, asla gitmezdim yani. Çünkü Almanya'nın eksilerini de anlatacağım. O eksiler insanın daha çok gözüne batar bu durumda. Anladınız mı? Tek şey para olursa insanoğlu böyle bu konuda daha şeydir. Kesinlikle vazgeçersiniz yani. Tek neden bu olmaması lazım. İkinci Almanya'nın artısına gelirsem orada hasta sayısı daha az. Abi bir doktor için cennete düşmüşsün gibi bir şey yani. Daha az hasta görüyorsun. Hastalara daha fazla zaman ayırıyorsun. Hastalar çok aşırı ciddi komplike hastalar değil. Kalkıp da mesela mezun olduktan sonra hemen M I yönetmek zorunda değilsin yani. Birileri seni destekliyor her zaman bu konuda. Bu kısmı benim hoşuma gitmişti yani. Mesela özel hastalara bir saat zaman ayırıyorsun. Ya da devlet hastalarına yarım saat civarı bir şey. Biz burada Türkiye'de beş dakikada bir bakıyoruz yani, bunu biliyorsunuz. Hani en fazla on dakika. Maksimum sohbet ettiğim hastayla on beş dakikadır yani. Orada bu süre daha böyle insancıl, doktor lehine. Üçüncü olarak orada çalışma sistemi kişiye göre değişebiliyor. Bu beni biraz cezbetmişti açıkçası. Böyle C bir sertifikası alma sürecimde çalıştığım böyle metinlerden Almanya sürecini daha öyle gördüm açıkçası. Mesela örnek veriyorum. Beni en çok cezbeden çalışma sistemi buydu. Almanya'da sabbatical diye bir sistem var, çalışma sistemi. Siz yarı zamanlı bir işe başvurmuş oluyorsunuz ve maaşınız da yarı zamanlı yatıyor. Fakat ilk altı ayı, yılın ilk altı ayı tam zamanlı çalışıyorsunuz ve yarı zamanlı maaş alıyorsunuz. Kalan altı ayı da hala yarı zamanlı maaş alıyorsunuz ama çalışmıyorsunuz. Bu kısım çok güzeldi. Ben de gezmeyi çok sevdiğim için dedim ki benim için mükemmel bir şey. Yani ben altı ay yarı zamanlı maaş alacağım. Tam zamanlı çalışacağım. altı ayda gider gezerim yani. Böyle güzel bir şey ya. Türkiye'de böyle farklı sistemler yok açıkçası. Geleceksin, çalışacaksın. sekiz beş abi. İşini, işini yap, paranı al. Sana izin kısmında falan destek olmuyorlar. Yurt dışında bu tarz şeyler de tabii ki artı. Dördüncü olarak da izini mesela söyleyebilirim. otuz gün izin veriyorlar orada. Yarı zamanlı çalışırsan tabii ki bu daha farklıdır. Hani tam sisteme hakim değilim. Ama otuz gün izin veriyorlar ve hafta sonları dahil değil. Bir artısı da bu mesela. Çalışma hayatınız biraz daha güzel geçiyor olabilir. Onun haricinde orada şiddet çok az ya da yok. Çünkü hastanelerde güvenlikler var ve hasta yakınlarını almıyorlar. Mesela bir yoğun bakım hasta yattığı zaman ya da servise hasta yattığı zaman zaten hemşireler de mesela orada bakım daha çok yapıyorlar. Hemşireler hastanın altını da temizliyor, tırnağını da kesiyor, saçını da kesiyor, dişini de fırçalıyor. Bunları yaptığı için refakatçiye gerek kalmıyor ve şiddet otomatik olarak azalıyor. Senin muhatap olacağın kişi sayısı ne kadar azalırsa o kadar da bu risk azalmış oluyor. Öyle yani.
Beşinci olarak uzmanlık eğitimi bir tık daha farklı Türkiye'den. Türkiye'deki uzmanlık eğitimi şöyle. Kazanıyorsun. Kazandığın bölümde bitirmek zorundasın. Kesinlikle. Mesela aile hekimliği kazandın. Rotasyonlarını yaparsın o hastanede. O hastanede bitireceksin. Başka hastaneye uzman olarak geçebiliyorsun. Ama Almanya'da bu sistem daha farklı. Mesela bir iki yıllık uzmanlık yapıyorsun. Asistanlık yapıyorsun. Sonra hastanedeki kişilerle anlaşamadın. Yani onlar da insan sonuçta. Bir ülkeye gidiyorsun diye her şey mükemmel olmak zorunda değil. Başka bir hastaneyle anlaşırsan aynı alanda mesela senin o iki yılın yanmıyor. Güzel bir şey bence. Bu da çok güzel bir avantaj. Başka hastaneye geçebiliyorsun. Hatta şöyle bir şey var. Dahili ve cerrahi diye seçme şey var. Mesela zorunluluğu var. Mesela her bölümün tam olarak bunu da sana açıklayamayacağım ama örnek vermek gerekirse emin değilim. K B B'de mesela iki yıl cerrahi yapman lazım sallıyorum. üç yıl dahili yapman lazım. Bunu da şöyle yapabiliyorsun. Mesela bir yılını psikiyatri, bir yılını aile hekimliği gibi yapabiliyorsun. Böyle araştırmıştım. Bundan emin değilim. Hani net söylemiyorum. Onun için farklı hastanelerde böyle dolaşabiliyorsun. Farklı illere gidebiliyorsun. Bu da güzel bir şey yani. Bence bir avantaj. Tamamen bir yere bağımlı değilsin. Süper bir şey bence. Bir sonraki avantajımız izni söylemiştim. Orada sosyal devlet var. Sosyal devlet olmasının en büyük avantajı şu. Yani diyelim ki bir sıkıntı yaşadın. Çıkacaksın işten. Abi devlet sana bakıyor yani. Şey demiyor. Ya sen neden çıktın ki? Bak gel çözelim bu sorunu demiyor. Yani çıktın. Çıktıysan sana yani para veririm diyor. Onun haricinde çocuk parası alabiliyorsun. Hani doktor da olsan bunu alabiliyorsun. Ek olarak yani sosyal devletin avantajları gerçekten bu konuda iyi yani. Orada şu var mesela, bunu biraz daha dil sertifikasını böyle yaklaştığınız zaman, F S P falan onlara yaklaştığınız zaman daha çok fark edeceksiniz. Siz Türkiye'den bile bu sosyal yardımlara başvurup kendi eğitim ücretlerinizi mesela ödetebiliyorsunuz onlara. Bu kısımlar bence çok güzel. Türkiye'de böyle bir şey yok. Onun haricinde mesela ben çeviri ücreti yaptım buradan. Oradan evrak aldım. Sırf bunu iş için yaptığım için bunu geri ödemesini alabileceğim mesela. Bu da güzel bir şey. yüzde kırkını falan geri ödüyorlar benim ödediğim kısmın. Eğitim için, iş için, bir amaç için bir şey yapıyorsam ödediğim paranın bir kısmını geri alabiliyorsun sonra tekrardan. Vergiden düşme falan diyorlar buna. Dezavantajlarına gelelim. Siz bunları bir yere not alın ya da not almazsanız da ben bunu videonun altına bu şekilde Word dosyası olarak koyayım. Oradan hani kendinize özel tik atarsınız. Ha, bu bana, benim için de eksi, bu benim için de artı, bu benim için önemli değil şeklinde söylersiniz. Artı mı ağır basıyor, eksi mi ağır basıyor, ona göre kendiniz karar verirsiniz. Eksi olarak var yani gerçekten Türkiye'dekine kıyasla farklı bir ülkeye gidiyorsunuz yani bir kere bunu şey yapmanız lazım. Ama genel olarak bence hastane içerisinde doktorluk yaparken artılar daha ağır basıyor. Ülke olarak da Türkiye ağır basıyor abi. Ben kendi kanaatim bu yani.
Birinci eksi şu, bürokrasi çok yavaş. Bunu denklik sürecinde zaten çok ciddi bir şekilde anlıyorsunuz ve bence de kabulleniyorsunuz yani. Bir iş yapacaksanız en az bir ay beklemeniz lazım. Termin dediğimiz, randevu dediğimiz şey var. Her yere randevu alıyorsun. Abi arkadaşınla buluşurken bile randevu alıyorsun yani. Komşuna bir ziyarete gideceksin. Bana bir randevu ver. Öyle. Ben mesela sertifika sürecinde yine şey C birdim. O sıra birileriyle konuşmak zorundaydım. Almanya'dan bir tane şeyle konuştum, resepsiyonist. Kız mesela benimle konuşacak yani her gün sınavımıza birkaç gün kalmış. Her gün konuşmak istiyorum ben. Bana şey diyor ya yarına randevu veriyorum sana şu bir saat aralığında. Ya ne randevusu abi, bırak konuşalım yani. <laughs> Mesela biraz Türkleri bu konuda yorabilir yani bu da. İkinci en büyük zorluk dil abi. Dil yani eğer ki dilin varsa, anneden doğma Almanca varsa ya da bir şekilde okulda öğrendiysen ne mutlu sana. Sen bu konu süreçte daha böyle kolaylaşacak her şey. Dili bildiğin için bürokrasi de hızlanacak. Bütün engelleri tık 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 aşacaksın yani. Ama dil süreci gerçekten biraz yoruyor insanı. Dil için sabır lazım. İngilizce biliyorsan gerçekten çok büyük bir avantajı var. İngilizce çok yakın bir dil. Terimleri çoğu böyle benziyor. Gramer yapısı benziyor. İngilizce de bilmiyorsan biraz daha zorlanabilirsin. Ama bu süreç ortalama bir yıl sürüyor ve sınav odaklı çalışarak B ikiyi alabilirsin. Sonrasında Almanya'da da zaten geliştiriyorsun yani. Bu da bir şekilde geçiyor bu arada. İlk başta gözü korkutuyor. Ben mesela bir buçuk yıl içerisinde C bir sertifikasını aldım. Çok böyle gözüm korkmuştu ilk başta. Aa, C bir gerekiyormuş ya falan. Ben Berlin'e asla başvurmayacaktım. Sonra bir şekilde aldım. Mesela Berlin'e başvurdum ben C bir alarak. Yani o şekilde güzel ilerliyor bir şekilde. Bu video serisinde nasıl dil öğrendiğimi, A birden A bir, A iki, B bir, B iki, C bir gibi anlatacağım tek tek. Hani o da size belki faydalı olur yani. Üçüncü olarak sosyal ilişkiler orada zayıf. Yani insanlar işini yapıyor, işe geldiyse iş arkadaşı terimi çok az yani. İşini yapıyor, gidiyor. Randevu veriyor mesela az önce söylediğim gibi komşundan randevu alarak buluşabiliyorsun. Biraz daha soğuklar bize göre. Bir de şu var, açıkçası ırkçılık var yani. Ne kadar böyle bazıları yok dese de bazıları da var dese de var abi bence. Yani çok böyle bazen gizli ırkçılık oluyor. Bazen de böyle gö-, açık açık oluyor. Az da olabilir bak ama var. Bu sizi rahatsız edebilir. Buna da hazır olmanız lazım. Türkiye'de de hani illaki biz de yapıyoruz. Yapılmaması lazım. Ama bize de yapılacak yani. Onu bence karşınıza göze alıp gitmeniz lazım. Azıcık da olsa bunu şey yani dikkate almayacağım ya ben, sıkıntı yok benim için. Yaparlarsa kendilerine yaparlar diyebilmek gerekiyor yani üzülmemek için. Dördüncü olarak hava gri orada. Güneş az. Yani bizim Türkiye'de gördüğümüz sahil, plaj, böyle deniz bu üçlü yok yani orada. Gideceksin, hava genellikle kapalı.
Bu da hani bir stres getiriyor tabii ki. Biraz depresyon etkisi getiriyor. Ya bu da çözülebilir ya. Sosyal ilişki de çözülebilir. Mesela arkada Türk, çok fazla Türk var orada. Onlarla da takılabilirsiniz. Yani hava gri, tamam, idare ederim yani. Ben kendi adıma idare ederim. Benim için bazı ağır basan, mesela doktorluk çalışma şartları daha ağır basıyordu. Bunu sildim yani, dedim ben bunu görmüyorum. Tamam, kötü bir şey. Keşke olmasaydı ama yani ben bunu görerek yaşaya, orada yaşayabileceğimi düşünmedim yani. Bunu en başında sildim. Dedim ki böyle bir şey var. Ben de buna hazır hissediyorum yani. Ne yapalım? Bir yerde bir şeyler de kabul etmek lazım. Güneş keşke olsaydı. Almanya'da güneşin olduğunu hayal ediyorum. Ve iş şartları da daha güzel olurdu yani. Bu sefer de herkes gitmek isterdi. Başka bir eksi çıkardı tabii. Beşinci olarak kurallar katı. Abi adamlar net bu konuda. Hani bir bunu seven de çıkabilir. Ben eksi olarak yazdım. Çok seven de çıkabilir. Böyle insanlar da var. Sevmeyen de çıkabilir. Adamlar net. Bir belge mi istiyor? Diyor ki Mahmut bak sana belge istiyorum. on tane şey olması lazım. Belgen olması lazım. Bu belgelerde şu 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 cümlelerin mutlaka geçmesi lazım. Ve bunu, bunu belgeyi şuraya yollayacaksın. Çok netler hani. Biz mesela hata yaptık. Bu kadar net olduklarını tahmin etmedik. Belgelerimizde mesela şu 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 terimler geçsin de denilen terimleri geçirmedik. Tekrar eksik belge olarak çıktı. Bir daha bizden istediler. Biz bir daha uğraştık, bir daha çevirdik, bir daha gönderdik yani. Bir de böyle bir uğraştırıcı bir süreç olabiliyor. Onun için bunu bilip hazırlıklı olmanız lazım. Bilgisayar kapandı. Kötü oldu. Kalan eksi olarak başka ne olabilir? Ben kafamdan şimdi söyleyeyim. Orada doktorlar kan alıyor. Bak bu gerçekten bir eksi olabilir yani. Çünkü invazif işlem olarak görüyorlarmış. Doktora bırakıyorlar. Bunun bir şeyi açığı, şöyle bir açığını duydum ben. Klinik açtığınız zaman doktor yardımcısı işe aldığınız zaman o yapıyormuş bu işleri. Hem sekreterlik işlerini gibi hem de kan almadır, asiste etme gibi işlerini o yapabiliyormuş yani. Almanya süreci hakkında çok daha fazla eksi söylemeyeceğim. Videoyu da çok uzun olmasını istemiyorum. Bence çok fazla duyduğunuz eksi zaten vardır. Bu eksileri bir yere not alın. Bu arada bilgisayar kapandığı için videonun devamını çekemedim eksileri. üç, iki tane mi ne kaldı herhalde de unuttum yani. Onu da Word dosyası olarak videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan siz bakabilirsiniz. Kendinize göre gerçekten karşılaştırın. Hangisi ağır basıyorsa onu tercih edin. Bence bu çok önemli bir evre. En önemli evre bu. Bu evreyi geçerseniz yüzde otuz kırkını ilerlemiş oluyorsunuz. Bir sonraki evre dil. Dili geçtikten sonra Almanya'dasın abi. Zaten süreç bu kadar. Çok da uzun olmuyor.